Oo, Şans Hanım. Abuş benim aşkıma, Şans Hanım'a. Şu yatışa bak, şu yatışa. Oh. Şu yatışa bak, şu yatışa. Ben bu çocuğu yesem mi acaba Şans Hanım'ı? Şu ellere bak Şans Hanım'a, şu ellere bak. Oo. Annesinin şu aşkına bak. Abuş. Abuş benim aşkıma bir tane ve benim biricik kızıma. Abuş. Kaç tane dişi var benim kızımın? Kaç tane dişi var benim aşkımın diyorum. He? He? Kedileri mi ront ediyorsun sen? He? Kedileri mi ront ediyorsun buradan? He? Kedilere mi bakıyorsun annem sen? Abuş kediler mi gelmiş annem? Abuş kedileri gelmiş. Abuş kedileri gelmiş bu çocuğun. Hangi kedi? Oo, hacıyı mı kesiyorsun sen buradan? Oo, hacı gelmiş. Oo, hacı da orada yatıyor. Oh mis. Siz buradan karşılıklı kesişiyor musunuz? He Şans. Oh. Selam arkadaşlar. Demet Hayran'ın güncesinde bugün Infiniti sahnedeyiz. Niye buradayız? Çünkü burası da bir stand-up kulübü ve de çok tatlı bir kulüplerden bir tanesi. Acayip güzel bir enerjisi var. Yani gelin bu güzel enerjiyi siz de yaşayın. Enerjinin sahibi aha da Sinan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz Demet Hanım.
<laughs> Hoş bulduk. Sinan Bey, şimdi bu oluşum nasıl oldu? Bize biraz anlatır mısınız acaba?
Bu oluşum birkaç enerjik arkadaş birlikte toplanıp biz normalde prodüksiyon şirketiyiz.
Prodüksiyon şirketi ki bana da lazım olan o zaten. Evet. Tam yerindeyim. <laughs>
Aynı zamanda dedik ki prodüksiyonda bizim ihtiyacımız olan şey iki tane oda. Bu mekanı tuttuğumuzda bu mekan büyüktü.
Evet.
Bir de sahnemiz olsa ne güzel olur dedik.
Hı hı.
Stand-up sahnesi açtık. Stand-up yapan arkadaşlarımız da vardı. Hadi hep birlikte bu işi yürütelim mi dedik. 2019 yılıydı.
2019 çok da olmuş ya.
2019 Temmuz'da buraya girdik. Eylül gibi de, Eylül-Ekim gibi de ilk işte stand-up gösterilerine başladık falan.
Hı hı.
Bir sürü kişi çıktı. Sonrasında bir festival düzenledik.
Komedi festivali mi?
Komedi festivali değil, Girls Night Out diye bir festival düzenledik.
Ha, nedir?
Kadınların sahnede olduğu, kadın stand-upçılar, kadın oyunlar, kadın kadın kokan bir ortam yarattık.
Ay ne kadar güzel. Çok önemli biliyor musun? Çünkü kadın stand-upçılar zaten çok az. Bir de böyle bir nacizane bir bilgi bu.
Hı hı.
Yani genelde hep erkekler yaptığı için erkek hegemonyasının içerisinde kadın stand-upçıları genelde yer verilmiyor. 4 yıllık bir süre.
Biz veriyoruz.
Evet, o yüzden <laughs> buraya bir alkışı montajda yerleştirelim lütfen.
Ya biz herkese yer veriyoruz. Hani şöyle mesela çarşamba günleri bizde açık mikrofon var.
Hı hı.
Ben de sahneye çıkarım diyen herkesin çıkabildiği, 5 dakika süresinin olduğu, ne anlattığının önemi olmadığı, komik olabilir, duygusal olabilir, fark etmez.
Hı hı.
Yani bir açık mikrofon. Şarkı söylemiyoruz. Belki şarkı söyleyecek insan gelmediği için söylememişizdir. Yani ben şarkı söyleyeceğim dese şarkı da söyleyebilir.
Evet.
Biz o 5 dakika sahneye çıkan arkadaşların içinden ya biz buna sana çok güldük. Daha uzun setin var mı? 15 dakikalık, 20 dakikalık setin var mı?
Hı hı.
Bizim line-up'larımız oluyor bir de cuma, cumartesi günleri.
Hı hı.
O açık mikrofonda iyi gördüğümüz, iyi bulduğumuz, komik bulduğumuz arkadaşlarımızı cuma ve cumartesi günü line-up'lara çıkartıyoruz.
Hı hı.
Böyle bir sistematiğimiz var. Sonrasında da o line-up'tan da benim daha uzun bir setim oluştu diyenler olursa da tek kişilik gösteri koyuyoruz.
Çok güzel.
Bu mantıkta ilerliyor yani bizim komedi kulübümüz.
Peki, çok güzel. Peki sizin güldüğünüz, en çok güldüğünüz, ya ben buna yarılıyorum dediğiniz var mı böyle bir?
Ben bütün stand-upçılara gülüyorum.
Aa, tamam, bütünle gülüyorsun da hani böyle çok ya bunun hani güzel, hani bu bir ekstra hani iyi.
Bizde olanlardan mı?
Evet.
Bizde mesela Ozan var, çok gülüyorum.
O zaman.
Elif var, çok gülüyorum. Armağan var, çok gülüyorum. Aslında Önder var. Mert, Erdem var.
Ama ekip olarak çok gülüyor, kıyamıyor. Öbürlerini böyle ayrıştıramıyor. Hepsini seviyor.
Herkes herkese gülüyorum. Çünkü yani gülmediğimiz insan zaten o ya 15 dakika seti yapabilmişse birisi zaten komiktir. Burada doğru nokta gülüyor muyuz ya da gülmüyor muyuz değil. Zaten komedi bazı şakaya gülersin, bazısına gülmezsin ama doğru seyircisini bulan komedi, eğer birisi komedi yapıyorsa ve doğru seyirciyi bulduysa zaten güldürür yani.
Aynen. Evet. O da önemli.
Hani bu komik değil gibi bir gerçeklik benim kafamda yok. İnsanlarda var. Ya ben buna gülmedim. Evet abi, gülmeyebilirsin. Onun seyircisi sen değilsin demek ki.
Aynen. Aynen.
Böyle bir şey komedi bence.
O aslında komik olmadığı anlamına gelmiyor.
Evet.
Onun esprileriyle senin bakış açına uymadığı anlamına geliyor.
Çünkü öyle bir Evet, öyle bir kriter yok yani. Bazısı başka bir komediye güler. Yani şey gibi düşünebiliriz ya. Cem Yılmaz'a gülenler, Ata Demirer'e gülenler diye ayrılıyorduk ya eskiden.
Aynen, aynen, aynen.
Onun gibi bir şey aslında bu. Şu anda çok fazla stand-upçı var.
Aynen.
Yani çok fazla dediğim de 100'ü geçmez yani belki. Yani 100-150 arası Türkiye'de stand-upçı var toplam.
Hmm.
Daha fazla değil yani. Herkes evet stand-upçılar gittikçe artıyor falan diyoruz ama o kadar da fazla değil yani. Hepsi kendi komedi kulüpleri içerisinde farklı farklı line-up'larda çıkan, tek kişilik gösteri yapan insanlar aslında yani.
Aynen. Ben de bekliyorum sizi benim oyunuma.
İnşallah.
Terazi burcusun.
Terazi.
Terazi. Dünyanın en dengeli, <laughs> dengesiz, Terazi her eve lazım mı? Terazi biraz anlatsana bize. Yani bende de bir tane terazi var ama hiç uyuşamıyorum ya. Yükseleni ne bilmiyorum ama böyle yükselen alçalan
Ben o nokta oralarda hiç yokum.
hiç yok mu?
Hiç yokum oralarda. Yani terazi çünkü o tarihte doğmuşum yani.
Emin misin?
O tarihte doğduğuma eminim yani.
Yani ha,
Hastane kaydı var. Var.
çünkü şey toptan yazdıran aileler var ya.
Yok öyle değil benimkiler.
Dolularda öyle var ya hani birebir kaçsa işte oradaki torpilli arkadaş.
Yok o öyle değil. Benim 15 10 84 yani şey.
Terazi. Anlaştığım burçlarla ilgili de bir şeyin yoktur o zaman yani.
Burçla ilgili sıfırım abi. Burç dediğimiz şey bende yok yani. Ay, olabilir. Yani bir şeyler söylüyorlar ama bende yok yani.
Şimdi olsaydı çok güzel bir sorumuz daha olurdu ama ben o soruyu yine soracağım. Hani bu 12 burçun hepsi farklı yeteneklerle yeryüzüne geliyor ya. Ben Guy Sasson diye bir adamın kitabını okumuştum.
Hı hı.
Astroloji merakım o yüzden var. Bir de bir 5 aylık falan da astrolojik ders aldım.
Hı hı.
Ve çok da komik hikayeler buldum. Hatta stand-up'ımın bir 15 dakikalık sadece astrolojiyle ilgili setup'ı var.
Hı hı. Hı hı.
Sence ülkemizde seks dersi verilse hangi burç yapardı diye bir sorumuz var. Ya okullarda bir seks dersi verilse, çünkü aslında müfredatta yok hala seks dersi.
Ya yani şöyle seks dersi şu an günümüzde sokakta veriliyor gibi yani.
Bence ülkemizde olmalı yani. <laughs> Değil mi?
2-3 tane olay oldu ya yani bir tane, evet bir tane şeyde oldu.
Öyle mi?
Bebek sahilde oldu. Bir tane de Ümraniye metro durağında oldu. Sokakta seviştiler insanlar.
Oo. Hiç kaçırmışım ben değil mi ya?
Yani sokakta veriliyor. Yani okullarda değil de sokakta.
<laughs> Kaçırmışız. Bunun için yorum aslında Akrep Burcu. Efendim bilginiz olsun.
Akrepler iyi mi sevişir?
Akreplerin evet böyle bir
Hiç akreple seviştiniz mi?
ben sevişmedim, hiç akrebe denk gelmedim. Bilmiyorum ama hani akrebi kullanan bir arkadaşım oldu. Sordum, yok alakası yok dedi. Akrep var, akrep var. <laughs> Uçanı var, kaçanı var, bir de sokanı var.
Öyle, öyle bir şey mi?
Üç grupta ayrılıyor akrepler bu arada.
Muhtemelen. Evet, senin ilk sevişmen?
Evet, onu anlatıyorum şimdi. Ben nişanlandım o 18 yaşımda. O zaman çok da tutucu bir ailem vardı. Şimdi bakirelik çok önemli ya, hani verdim vermedim, verdim vermedim.
Hı hı. Hı hı.
Böyle Amin Feryadi diye bir şey var biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Şey, Cem Yılmaz'ın da kullandığı bir şey.
Hı hı.
Bizde tabii ki verdim vermedin kavramı çok önemliydi.
Hı hı.
Biz de nişanlandık. Tabii ki hani artık vazife yapılacak hani bu halde. Don't Cry Tonight Baby çalıyordu arkada <laughs> fonda.
Bence bu ha.
Don't Cry yani ağlamadan ver yavrum adlı bir eserdi o. <laughs> Acıtmadan vereceğiz diye. Güzeldi, ben onu hatırlıyorum mesela. Kendine değiştirmek istediğin iki tane huyun ne?
Ay, çok fazla şey içime atıyormuşum gibi bir tavrım var. Yani öyle düşünmüyorum aslında da bir şeyleri kendime atıyorum. Yani insanlara gerilmiyorum.
Anlatmıyorsun.
İnsanlara gerilmiyorum, kendime geriliyorum. Bunun olmamasını isterdim ama o bir elden gelen bir şey olmuyor yani.
Hmm.
Onun dışında ne bileyim müzik yapmak isterdim. Yapamıyorum. Değiştirmek istediğim şey o yani.
Hmm.
Hatta bagetlerim var burada.
Hmm.
Ritim denemesi yapıyorum ama olmuyor yani bir türlü. O müziğe odaklanamıyorum.
Çok yoğun olduğun için olabilir tabii. Şu aralar izlediğin, dinlediğin ya da okuduğun şeyler neler?
İzlediğim Queen of the South diye bir dizi bitirdim. Sonra bu Cem Yılmaz'ın şeyini ne başladım?
Erşan Kuneri.
Erşan Kuneri'ye başladım. Dizi çok izliyorum ya. Dizi yani haftada bir sezon bir diziyi izlemeye çalışıyorum.
Hmm.
Şeyi izliyorum. Seinfeld'i izliyorum bir daha. Monty Python'ı izliyorum. Bir dizi gibi bir şey yazacağım. Ben aynı zamanda yönetmenlik yapıyorum.
Hmm, çok güzel.
Televizyon programı yönetiyorum. Kitap yok elimde yani. Bir iki aydır kitap okuyamıyorum. Ya daha fazla bile olabilir yani. Onun yerine işte izlemeye çalışıyorum bir şeyleri.
Evcil dostun var mı?
Var burada. Black Sabbath'ımız var. Neredesin?
Kediniz var.
Pis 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 pis. Sabat!
Sabahat. Buranın kedisi mi?
Buranın bizim.
Sizin kediniz. Kediyle benzer özellikleriniz var mı?
Çok sırnaşık o ya. Benzer değiliz bence. <laughs> Bizimki biraz sırnaşık ya da bize sırnaşıyor. İnsanlara karşı uzak da bize çok sırnaşık.
Size karşı sırnaşık. Benim de bir kedim var. Köpeğim vefat etti. Kedilerle kadınlar arasındaki benzerlikleri biz sormuşuz.
Hı hı.
1 milyon kişiye sorduk. Ortak benzerliklerinden 5 tanesini sıralıyorum. Kediler için ve kadınlar için ilk en önemli şeylerden bir tanesi evdir.
Gel.
Aha geldi.
Gel.
Aha, geldi bak. Eşek.
Gel bakalım.
Eşek. Ay bu daha bebek. Bu 1,5-2 mi yaş?
Evet. Yok o kadar değil.
O kadar bile değil.
7 aylık falan.
Öyle mi?
Hı hı.
Anam çok da Bilek sabatımız.
Black Sabbath'ımız bizim.
En önemli şey kedilerle kadınlar arasında evdir dedik. İkincisi dekor.
Hı hı.
Sevmediğimiz şeyleri parçalama, atma gibi özelliklerimiz var. Üçüncüsü seçiciyiz.
Hı hı.
Her türlü mamayı yemeyiz.
Hı hı. <laughs> Güzelmiş.
Dördüncüsü sahibimizi bir tık kıskanırız.
Hı.
Sizce bu dörtlünün hepsi mi okey yoksa seçtiğiniz özellikle bir bölüm var mı?
Bence hepsi okey ya.
Dördü de değil mi? Kedilerle kadınlar arasındaki dört benzerlik.
Benzerlik. Evet.
Seçicilik en çok oyu alan.
Evet, herkesi sevmiyor.
Yani her türlü seçicilik. Çünkü erkekler ve köpekler arasındaki benzerlikte seçici değiller diye dedik. %100 onayı onlardan almıştık.
Evet.
Efendim sorularımız böyle. Çünkü astrolojiye yine biz bu soruları revize edelim. Evli olunca bak soru kalmadı elimde. Ne soracağım? Hepsi bekarlara yönelik sorular hazırlamışız.
Siz bekar mısınız?
Ben bekarım.
Kaç yıldır? Bir nişan varmış.
Nişanlandım. Aldatıldığım için 1 Nisan günü.
Aa, şaka gibi.
Şakanın en babası oldu. <laughs> Çok güzel bir şakaydı o da. 1 Nisan günü aldatıldıktan sonra evlilik kurumuna karşı bakış açım değişti.
Neden?
Çünkü şöyle de yetiştiriliyoruz ya biz. Yani evlilik eşittir aslında aldatılma mekanizması otomatik olarak sana subliminal mesaj olarak veriliyor.
Hı hı.
Yani Türk filmlerini düşün. Şener Şen vardı yani yaz kızım 2 kilo çimento, 1 kilo un.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hani zaten bu böyle veriliyordu ve abi şimdi de veriliyor.
Veriliyordu. Artık o kadar değil de.
Yasak Elma diye bir dizi var. İzliyor musun sen onu?
Yok, izlemiyorum.
Dallas'ın, bak Dallas dizisinin Türk versiyonu.
Dallas deme ama sen yaşlı olduğun belli olur.
Yaşlıyım zaten, 45'im ben. 5 Ağustos'ta 45'e gireceğim.
Allah yardımcın olsun.
Abi. <laughs> Efendim Infiniti sahnedeyiz.
<laughs>
Bu videonun altına adresi koyacağız. Stand-up yapmak isteyen bütün arkadaşları buraya bekliyoruz. Özellikle bayanları bekliyoruz. Çünkü bayanlara gerçekten bu anlamda yer veren tek müessese. Öncelikle tebrik ediyorum.
Yo, biz herkese yer veriyoruz ama bayanlara elimizden geldiğince daha fazla yazmaya uğraşıyoruz.
Okey, beni de yazın. <clears throat> Haftaya ben de çıkayım. Bu postu da paylaşayım.
Tamam.
45 setup yaparız burada. Çok da güzel olur. İnteraktif olur aynı zamanda. Böyle bir şey yaparız.
Süper. Tamamdır.
Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Infiniti sahneye gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın.